Güzel mi? Sen çok seversin bu tatlıyı anneciğim.
Vallahi. Hem nasıl? Nazlı çok sever. Sana hamileyken nasıl tuttururdu bunu? Ay <laughs> koşa koşa gelirdik babam. Getirirdi sağ olsun ya. Ay nasıl geçiyor zaman. Ay Allah billah.
Ay canım benim. İşte yani hani sağlıklıyken bunların değerini bilmek lazım değil mi anneciğim?
Ay canım benim. Evet. Bak şimdi torunumla geldim buraya. Ahmet de geliyorduk şimdi. Onun çocuğuyla geldim. Öyle sayılır. <laughs>
Tabii sayılır.
Ay kuzum benim.
Tabii canım, hep birlikte çok sağlıklı günlerimiz olacak daha. Daha çok günlerimiz olacak inşallah. Değil mi?
Tabii tabii. Tabii ki olacak. Siz zaten genceciksiniz. Pırıl pırılsınız. Ay gurur duyuyorum ben sizinle. Bak Ahmet'im karnımdayken canım çekip geliyordu. Bak karşımda oturuyor. Şimdi onun bebeği. Allah'ım yarabbim. Ay Nazlı bir de senin mürüvvetini görsem vallahi billahi yani başka bir şey istemiyorum ya Allah'tan. İnşallah.